Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Gezmeyi sevenlerin kanalında bu sabah Türkiye'nin en güzel koylarından bir tanesine ilerliyoruz. Arkamda karavanları görüyorsunuz. Bakın. Şu anda Kocaeli'deyiz. Sardalya koyundayız. Şimdi size pardon ya.
Sardala.
<laughs> Sar Sardala koyundayız.
<laughs> Ha, sardalya.
Sardalya dedim, tamam, kızmayın. Sardala koyundayız. Şimdi size drone görüntülerini de koyarak bu güzel koyu gösterelim. Videoyu beğenmeyi ve ilgili kişilere göndermeyi, paylaşmayı unutmayalım. Hazırsak buyurun başlayalım.
Şu kayalıkların ucuna kurdular çadırlarını. Adamlar sarhoş oluyorlar gece.
Oo, sol tarafa bakın.
Kayalıklardan aşağı düşüyorlar.
Cennet havuzu orası işte.
Bura değil.
Değil mi? Orman yok gibi. Şuradan gidiyoruz değil mi?
Hocam.
Hı hı.
Of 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 of.
Ama deniz ayakkabısı mı lazımdı buraya acaba?
Hı, burada.
Of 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 of.
Nasıl?
Cennet havuzu şura mı?
Yok kız, daha gideceğiz öbür taraf.
Da gel.
Geliyor musun?
Böyle inanılmaz manzaralar var. Gerçekten çok güzel. Tertemiz bir manzara. Evet. İnanılmaz bir havuz var. Cennet havuzu adı da veriliyor. Şimdi oraya geçiyoruz. Evet, ortam bu şekilde. Yürüyüş yolumuz.
Burada daha düzgün sanki.
Ya, buradan rahat inebilirsen buradan inelim.
İneriz değil mi?
Şurada da girelim.
Hadi bakalım.
Vallahi dikkat.
Denizin kıyısında kumdan yürürüm kumdan. Denizin kıyısında kumdan yürürüm kumdan. Girdin rüyalarıma, girdin rüyalarıma. Ettin beni uykumdan, ettin beni uykumdan. Girdin rüyalarıma, ettin beni uykumdan, ettin beni uykumdan. Oy güzelim, gel dağları gezelim. Sen beni sar ben seni, sarılmaktan bezelim, sarılmaktan bezelim. Sen beni sev ben seni, sevdalıktan bezelim, sevdalıktan bezelim. Bir su içtim buhardan, hardan yanmışım hardan. Bir su içtim buhardan, hardan yanmışım hardan. Çok seviyorum seni, çok seviyorum seni. Diyemeyirim ardan, diyemeyirim ardan. Çok seviyorum seni, diyemeyirim ardan, diyemeyirim ardan.
Oy güzelim, gel dağları gezelim. Sen beni sar ben seni, sarılmaktan bezelim, sarılmaktan bezelim. Sen beni sev ben seni, sevdalıktan bezelim, sevdalıktan bezelim. Sen beni sar ben seni, sarılmaktan bezelim, sarılmaktan bezelim. Sen beni sev ben seni, sevdalıktan bezelim, sevdalıktan bezelim.
Evet dostlar, nasıl buldunuz? Manzara da çok güzeldi. Su da çok güzeldi. Bunun gibi daha çok konum için bizi takip etmeyi unutmayın.
Benim kürdan nereden herhalde.
Selamlar.